Leon nasıl pastı ama? Dünyanın en büyük futbolcusu benim. Ah!
Şuna bak. Bu babanın topu mu?
Evet, bütün milli takım imzalamış.
Dünya Kupası'nı kazanan milli takım. Biliyoruz.
Notlarım yükselince babam oynamama izin verdi. Maça var mısın?
Ha? Olmaz, kalamam. Benim biraz sonra opera...
Büyük operasyon var. Kütüphaneye gidip bir sürü kitap karıştıracağız. Max fen ödevimde bana yardım etmeye söz verdi.
Evet öyle. Bu çok önemli bir ödev ve zamanı yaklaşıyor. Acele etmezsek kütüphane kapanacak. Değil mi Lamia? Ee, sonra görüşürüz.
Ha?
Ih! Ih! Hanginiz attı bunu?
Ee, affedersin, yanlışlıkla oldu.
Aa.
Gözlerime inanamıyorum. Üstünde milli takımın imzası var.
Evet, babamın topu. Hadi bakalım Oscar, ver şunu.
Topu almak istiyorsan önce kazan.
Sen iyi misin acaba?
Hayır, az önce top çarptı da.
Aa.
Evet, maç yapacağız. Dört gol atan takım topu alır.
Aa. Aa.
Ama bu haksızlık.
O zaman top bizim.
Peki maçı yapacağız ama bir saat sonra.
Siz bilirsiniz. Maç saatine kadar top bizde kalacak.
İyi ama niye bir saat sonra? Şimdi yapsak ya.
Taktik uyguluyorum Beck. Onlar bir saat topla oynayıp yorulacak. Oysa biz çok zinde olacağız. Hiç canını sıkma çünkü topu geri alacağız. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Ay.